O kız sana aşık.
Buna aşık olma Zeynep.
Ben sizi reddedecektim. Boş boşuna kalbiniz kırılmış olacaktı. İyi oldu.
Kalbimde kırılacak yer kalmadı, rahat ol sen.
Güller ve Günahlar dizimizin yeni bölümünde neler yaşanacak sizlerle? Berrak'ın yaptıkları artık canımızı sıktı, artık dizide ayrılsın diyenler videomu beğensin, kaç kişiyiz sayımızı gösterelim. Serhat Zeynep ile arasında ördüğü duvar Zeynep'i derinden sarsacak. Ama Serhat gönlüne söz geçiremeyecek. Birkaç bölüm sonra ikilinin ilişkileri başlayacak. Azra ise Cihan'dan kurtulmaya çalışırken yapacağı hatalar Cihan'la karşı karşıya gelecek. Ama Azra pes etmeyecek. Cihan'ı hayatından çıkarmak için tüm yolları deneyecek. Analizimiz bu kadardı. Videomu beğendiysen beğenmeyi ve destek amaçlı kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.